Evet arkadaşlar, şimdi kapı çalıyor, hemen bakacağım kapıya. Ne yapıyorsunuz gençler? İyiyiz abi, sana çok önemli bir şey söyleyeceğiz. Ne oldu lan? Arkanızdaki portalda ne? Abi oradan biz var ya bir sürü elmas çıkarttık, şehrimize bir sürü şeyler yaptık sen uyurken. Neler yaptınız ya, elmas portalı ne güzel bir şeymiş öyle. Abi bu portal baya güzel bir şeye benziyor ya. Gençler neler yaptınız şehre bakalım? Abi okul yaptık, benzinlik yaptık, gel hem seni gezdireceğiz. Tabii ki tabii ki, ben de çok merak ettim ya. Abi şehrin güney kısmına doğru yaptık. İyi hadi hemen gidelim, çok merak ettim lan. Evet hadi bakalım arkadaşlar, şöyle şehri bir ziyaret edelim, gelin gençler. Oo bir dakika dur dur dur. Şurada görüyorum hafiften. Vay gençler, otopark yapmışsınız, helal olsun. Aynen abi, ileride trafik oluşmasın diye otopark yaptık. Gayet güzel olmuş, hem de iki katlı otopark baya güzel. Burası ne gençler? Allah Allah bakalım. Burası da okulmuş. Vay yavrum vay, vallahi köylü çocuklar da burada okur, gayet güzel olmuş. Aynen abi, okul müdürü de bu. Okul benim üstüme olduğu için ben artık müdürüm burada. Gayet güzel, çok iyi ya. Ben de çocuğumu buraya okuturum burada o zaman. Okusun da büyüsün ya. Neyse. Şurada ne var gençler? Abi burada da benim benzinlik var. Hemen gidelim o zaman. Vallahi güzel olmuş ya. Hiç benzinlik yoktu ya vallahi. Evde tutuyordum garajda benim arabayı. Vay yavrum vay, bayağı güzel olmuş. Bu arada şu elmas portalını da ben de çok merak ettim. Girelim tamam mı? Girelim abi, tamamdır. Vay yavrum vay, Muhittin şefi de şuraya koymuşlar. He, çok güzel. Burası restoran kısmı galiba benzinliğin. Aynen abi, gelen müşteriler burada yemek yiyebilirler. Gelen müşterilere birden çok fazla hizmet ediyoruz. Vallahi süper oldu ya. Baya güzel olmuş ya, vallahi çok güzel olmuş bu benzinlik. Vallahi süper olmuş. Aa, şuraya da Muhittin abi koymuşlar, gayet güzel. İçeride de her şeyi satıyorlar galiba. İyi o zaman bir restoranta gidelim gençler. Ben doğru düzgün yemek yiyemedim. Tamamdır abi, bu sefer yemeklere biz ısmarlıyoruz. Vallahi baya iyi olmuş ya. Çok güzel olmuş ya. Elinize sağlık gençler. Eyvallah abi, sağ olasın. Gel hadi yemek yemeye gidelim. Haydi kardeşim. Muhittin ustam selamünaleyküm, nasılsın, iyisin? İyiyim abi sağ ol, sen nasılsın? Ben de iyiyim kardeşim. Vay vay vay. Et yapmış bir de ya, şunu bir yiyeyim bakalım. Çok güzel olmuş ustam, eline sağlık. Biz şöyle dışarıda yiyoruz o zaman. Tamamdır abi, afiyet olsun. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Hadi bakalım gençler, şurada oturalım bakalım. Vay ya oğlum, buradan bir dakikada araba nasıl geçecek? He, onu hiç düşünmedik. Bak şimdi adam arabasıyla buradan gelecek. Buraya masa çekmişsiniz gençler. Öyle olmamış. Neyse hadi bakalım yiyelim, onu boş ver. Hadi bakalım, afiyet olsun. Şu masada 3 sandalye var, gelin. Tamamdır abi. Valla gayet güzel olmuş gençler. Her tarafta güzel olmuş. Yani emeğinize sağlık diyorum. Umarım da istediğiniz kadar müşteriler gelir. Eyvallah abi, sağ olasın. Zengin ya, seninle de çok konuşamadık. Fakir seni silahla vurmuştu ya, sen fakire ne yaptın? Ya abi fakirin ağzını burnunu kırdım ya. Geçen bölümde bana vurmuştu ya silahla. Ben onun ağzını burnunu kırdım sonrasında. Hem iyi yapmışsın, tamam peki. O şimdi nerede acaba ya? Onun evini de yıktık. Bilmiyorum abi, öyle dolaşıyordur. İyi iyi, bize bulaşmasın da.
Onun çocuğuna kötü davranmayın arkadaşlar. Çocuğu kötü birisi değil. Ama kendi çok kötü birisi. Çünkü seni silahla vurdu. Elmas setin olmasaydı belki de ölürdün. Arkadaşlar valla bu tatsız meseleleri konuşmayalım. Şimdi bu eti görmüş olduğunuz gibi yiyeceğim. Aa! Arkadaşlar da şehri ne güzel yapmış ya. Şu elmas portalına da gireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, girmemizi istiyorsanız da yorumlara bir yazın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi evime gideceğim. O açılan okula çocuğumu göndereceğim. Aha. Çocuğum uyandın mı? Evet baba, uyandım. Çocuğum sana güzel bir haberim var. Ne oldu baba, yoksa bir oyuncak mı aldın? Yok, seni okula yazdırdım. Ya niye öyle bir şey yaptın baba? Oğlum okulu niye istemiyorsun ki? Okulda arkadaş edinirsin. Ne güzel yer okul ya. Ya baba istemiyorum ya. Bir de fakir okuldan mı yazdırdın sen? Bir tane okul var zaten ya. Fakir okulu mu zengin okul? Ya normal bir okul, öyle söyleyeyim. Ya baba ben fakirlerle aynı okulda okuyacak adam mıyım sence? Lan oğlum. La dik dik konuşma babana. Tamam baba, özür dilerim. Bak okuluna git, derslerine çalış, tamam mı aslanım benim? Sen de kocaman adam ol. Tamamdır baba. Evladım evladım, şehre yeni bir okul açılmış. Oraya seni yazdım, tamam mı? Oraya git, büyük adam ol. Bana da ev yap, tamam mı? Böyle ailecek bir evde yaşayalım. Şuna bak ya, hiç evimiz de yok. Ya baksana, sen okula gidince büyük adam ol. Bize de ev yaptır, tamam mı oğlum benim? Aslan oğlum benim. Tabii ki babacım, giderim. Umarım beni fakir diye dışlamazlar oradaki arkadaşlarım. Ya yok yok, dışlamazlar. Yani bilmiyorum, dışlayabilirler. Ya şuna bak ya, keşke bir evimiz olsaydı. Oraya git oku çalış, bize de bir ev yap, tamam mı oğlum? Tamam babacım. Haydi bakalım, yarın okulmuş. Baba biz nerede uyuyacağız? Şu zengingilin evinin şu tarafında gizlice uyuyalım, tamam mı oğlum? Tamam baba ya, öf öf. Aradan bir gün geçer ve okullar açılır. Oğlum gel bakalım, ilk günden seni okula yazdıracağım. Ya baba gelmeyeyim ya, ne olur, ben okula girmek istemiyorum. Lan gel evladım, okula gelsene sen. Baba ben okula girmesem olmaz mı? Olmaz evladım ya, okuyacaksın işte. Büyük adam olacaksın, hadi. İyi tamam baba, geliyorum ya, öf. Gel oğlum, sizin sınıf yukarı katta. Heh. Bakalım acaba kimler gelmiş. Baba ayaklarım geri geri adım atıyor. Bence girmesem olmaz mı? Gel evladım sen ya, gel işte. Allah Allah, ben de uğraştırıyor ya bacaksız. Açık sınıf diyor. Aha, ilk sen gelmişsin oğlum. Ya baba ben niye ilk geliyorum? Birazdan arkadaşların da gelir, hiç merak etme. Oğlum gel bakalım, hadi bakalım, seni de okula yazdırmanın zamanı geldi. Beni takip et evladım. Tamam babacığım, hemen geliyorum. Evladım sakın kaytarma, tamam mı? Sen bizim ailemize büyük bir ev yapacaksın, tamam mı, bu okulda okuyup? Tamam babacığım, gel bakalım evladım. Bakalım acaba sizin sınıfa kim gelmiş? Aha, zengin çocuk bile burada okuyor. Ya baba ben acaba içeri girmesem mi? Benimle dalga geçebilir, biz de fakiriz diye. Yok evladım, hiçbir şey yapmaz, merak etme, gel bakalım sen.
Heh. Hadi bakalım gençler, arkadaş olun. He, biraz utangaçtır benim oğlum. Bu kim lan? Çok pis koktu sınıfa. <laughs> Lan bak öyle konuşma benim çocuğumla, tamam mı? Lan sen kimsin oğlum? Senin ağzını burnunu kırar lan benim babam. Neyse evladım, şaka falan yapıyordu. Gel. Gel sen buraya otur, tamam mı? Onunla konuşma, boş ver. Ya babacım ya, benimle dalga geçecekler biliyorum. Hey fakir çocuk, baban gittiğine göre seninle konuşabiliriz. Sen niye buraya geldin? He ben büyüyüp de burada babamgile ev yapacağım. Bizim evimiz yok da. Sizin eviniz nasıl yok lan? Siz nasıl yaşıyorsunuz o zaman? Allah, o nasıl oluyor lan? Yalan söyleme bana. Yok, gerçekten bizim evimiz yok. Bizim evimizi babam patlattı. Senin baban patlattı bizim evimizi. Allah Allah, ciddi mi söylüyorsun ya? Ama senin baban da bizim arkadaşımızı silahla vurdu. Ya bence bu konuları bırakalım. Biz arkadaş olalım, ne dersin? İlk defa fakir birisiyle arkadaş olacağım sanırım. Tamamdır. Ah, sınıf dolmaya başladı ya. Bayağı bir dolmaya başladı sınıf. Çok kişi olduk ya. Evet zengin çocuk, bayağı kişi oldu burası. Birazdan öğretmen de gelir. Evet çocuklar, yeni eğitim öğretim yılına hoş geldiniz. Ben sizin öğretmeniniz Muhittin. Şimdi size ders anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bugün ilk konumuz ne biliyor musunuz? Ne hocam? Bugünün ilk konusu arkadaşlar, ilk dersi matematik. Hadi bakayım. 5 artı 4'ün cevabını söyleyin. Hadi bakalım arkadaşlar. Söyleyebilenler söylesin. Fakir çocuk sen bir söyle bakalım. 5 artı 4'ün cevabı kaç eder? Hocam bir anda çok heyecanlandım. Lütfen bana biraz üstüme baskı yapmayınız hocam, lütfen. Lan oğlum 5 artı 4'ü bilemiyor. <laughs> Sen söyle bakalım zengin çocuk. 5 artı 4 kaç eder? 1453 eder hocam. Lan oğlum dalga geçme. Allah Allah ya. Dersteyiz burada, bak ciddi ol. Tamam zengin amca. Allah'ım yarabbim. Vallahi şu çocuğu lan babanı tanımasam ağzını burnunu kırdıydım ya. Arkadaşlar 5 artı 4'ün cevabını söyleyin ya. Hocam biz bilmiyoruz ya. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın 5 artı 4'ün cevabını, biz bilemiyoruz. Siz biliyorsanız lütfen yorumlara yazınız. Vallahi bu hoca bizi dövebilir. Elinde de sopa var. Daha ilk günde niye böyle oluyor ya? Arkadaşlar 5 artı 4'ün lütfen cevabını söyleyin. Bizi babamıza falan söyleyebilir bu öğretmen. Lütfen arkadaşlar. 5 artı 4'ün cevabını bilenler yorumlara yazsın. Yorumlara bakıyorum. Hocam cevap 9 eder. Aferin evladım, bildin. Çok güzel. Yaşasın la, vallahi doğru bildim baksana. Hey fakir çocuk buraya bak. Şşş, hoca duymasın. Ne oldu zengin, ne oldu? Gel lan okuldan kaçalım ya, ders çok sıkıcı. Okuldan mı kaçalım? Niye okuldan kaçıyoruz ki? Gel gel, okuldan kaçarsan daha güzel olur. Bak okuldan kaçmayalım, sonra kötü olabilir. Ya kardeşim sen gel okuldan kaçalım diyorum ben sana. Ben sana elmas vereceğim, sen gel. Elmas mı vereceksin? Hemen geliyorum o zaman. Heh, tamam, ben şimdi tuvalet için izin isteyeceğim. Sonra sen de izin iste, tamam mı? Tamam tamam, hadi bakalım.
Çok heyecanlandım. Arkadaşlar şimdiki dersimiz. Hocam hocam bir bakar mısınız? Ne oldu evladım söyle. Hocam benim çok tuvaletim geldi. Hem evladım tamam o zaman sen çıkabilirsin. Hemen fırladı gitti ya çocuk. Allah Allah. Neyse arkadaşlar şimdiki dersimizin konusu. Hocam hocam. Lan ne oldu yine söyle. Hocam benim de çok tuvaletim geldi. Ah ya arkadaşlar ilk gün olmasa sizi böyle bırakmazdım ama tamam madem daha küçük çocuklarsınız. Tamam sen de gidebilirsin. Lan arkadaş bu da hemen fırladı gitti ya. Neyse. O zaman biz de dersimize devam edelim arkadaşlar. Bugünkü dersimiz tarih. Oğlum fakir bak vallahi okuldan kaçtık. Oğlum ya niye böyle bir şey yaptık ya, vallahi çok kötü hissediyorum. Ya boş ver, ben sana elmas vereceğim biliyor musun? Elmas mı vereceğim, senin elmasın mı var? Aynen aynen, gel şimdi okuldan tamamıyla kaçalım da. Gel zengin hadi kaçalım şuradan hemen. Ne yapıyoruz bilmiyorum ya. Benim babam da umarım görmez. Senin baban nerede şu an? Hem benim babam vallahi her yerde olabilir. Çünkü bizim bir evimiz yok da. Sizin bir eviniz yok mu? He evet, bizim bir evimiz yok maalesef ya. Biz biraz fakiriz de. Biliyor musun? Biz çok fakiriz. Gece sokaklarda uyuyoruz biz ya. Ah be ah be, çok kötü dünya biliyor musun? Bilmiyordum ya halinize, vallahi çok üzüldüm. Evet evet, halimiz çok kötü maalesef. Çok perişan haldeyiz ya, çok. O zaman sana bir hediyem olacak dostum. Ne hediyesi? Ne? Hediye olarak bunu mu veriyorsun? Ya ben onu şaka yapıyorsun zannettim. Oha! Benim bir elmasım oldu. Benim bir elmasım oldu. Evet dostum, hayırlı olsun. Onu istediğin gibi harcayabilirsin. Ben bununla ev yaptıracağım. Çok teşekkür ederim sana zengin. Çok sağ ol. Önemli değil, malzemeleri Muhittin Market'ten alabilirsin. Çok teşekkür ederim. Hemen gidiyorum oraya zaten. Oh vallahi hemen arkadaşlar babama söyleyeceğim vallahi artık zengin gibi yaşayabiliriz ya. Ya bir elmasım var ama olsun, tabii ki bu da süper bir şey arkadaşlar. Bu bir elmasla tahtadan bir evde yaptırabiliriz. Soğukta da üşümeyiz. Yaşasın ya, babam da buralarda bir yerdedir zaten, evsiz olduğumuz için arkadaşlar. Hemen babamı aramaya gidiyorum. Aha babam orada. Baba, babacım babacım süper bir haberim var. Lan okuldan mı kaçtın sen? Evet baba, okuldan kaçtım çünkü bak ne getirdim. Ne? Lan bu elmas mı? Evet baba, bu elmas ya, süper bir şey değil mi? Evet oğlum, aferin sana. Baba ben hemen Muhittin Market'e gidiyorum. Kocaman güzel bir ev yaptıralım, tamam mı? Şimdi şuradan Muhittin Market'e gideceğim arkadaşlar. Muhittin amca, Muhittin amca ne yapıyorsun, nasılsın? Lan oğlum masanın altına mı gireceksin? He, benim boyum biraz küçük de. Muhittin amca bak ne getirdim biliyor musun? Ne getirdin? Bir tane elmas getirdim Muhittin amca. Lan çaldın mı yoksa, sen nasıl o elmas aldın? He yok yok, bir arkadaşım verdi de bunu bana. Ben bununla 64 tane tahta alacağım, 2 tane de kapı alacağım, kocaman bir ev yapacağım. Evet alabilirsin evladım. Bak baban hırsızlık yapmıştı, sen de öyle yapma, tamam mı? Ver bakalım şimdi benim elmasımı. Tamam Muhittin amca, sen bana bunları verdin, ben de sana elması veriyorum. Aferin, baban gibi değilmişsin. Tamam Muhittin amca, çok teşekkür ederim. Oh be arkadaşlar, şimdi çok güzel bir evim olacak ya. Acaba evimi nereye yapsam? Süper oldu ya, babama sürpriz yapacağım arkadaşlar. Büyük bir ev yapacağım. Ama acaba nereye yapsam?
Heh, zengin amca gelin evini yapacağım arkadaşlar. Zaten benim arkadaşım da bana bu elması veren zengin de bu evde yaşıyor. Ben de onların yanına yapacağım. Umarım kızmazlar evimi. Ya da kızarlarsa çok kötü olur. Bir daha elmas vermeyebilirler. Başka bir yer bulacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam okulun karşısına yapacağım vallahi ben. Heh, şuraya yapacağım, benzinliği de yanına. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inşa etmek de biraz zormuş ama olsun, yapıyorum vallahi. Hadi bakalım. Bu kadar küçük bedenimle böyle güzel bir ev yapmaya çalışacağım. Babama da burayı gösteririm. Babam da çok mutlu olur arkadaşlar. Heh, şöyle yapalım bakalım. Eyvah eyvah, odunum yetmeyecek galiba. Dur şöyle hemen kapatalım. Biraz yamuk yumuk olmuş olabilir arkadaşlar ama bu bile, eyvah, odun yetmedi. Burası açık kaldı ama olsun yine de arkadaşlar. Önceki evimiz topraktı valla. Bu ondan süper oldu. Katlarca iyi oldu arkadaşlar. Biraz evimiz çirkin oldu ama olsun. Arkadaşlar sizce ben bu evi nasıl yapabildim? Ben bir çocuğum. Yani bu kadar yapabildim. Evimi beğendiyseniz yorumlara 5 yazın. Beğenmediyseniz de 6 yazın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Benim moralimi arttırmak istiyorsanız yorumlara 5 yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim sizlere. Şimdi bu evi babama haber vereceğim. Hadi bakalım. Babama artık evsiz gibi yaşamamıza gerek kalmayacağı haberini vereceğim. Hadi bakalım. Babacım, babacım, babacım. Evladım ne yaptın? Aldın mı malzemeleri? Aldım, hem de yaptım babacım. Çok güzel oldu evimiz. Aferin oğlum sana. Aslan oğlum benim ya. Hadi bakalım götür bakalım şu eve. Tamam babacım. Gel babacım, takip et beni. Artık evsiz gibi yaşamamıza gerek kalmayacak. Yaşasın ya. Baba evi okulun karşısına yaptım. Biraz bu taraflara yaptım şehrin. Zenginler kızabilir diye. İyi yapmışsın evladım. Evet babacım, gel bakalım şöyle. Şuradan. Umarım evimi de beğenirsin babacım. Heh. Nasıl olmuş evimiz baba? Biraz üstü açık olmuş ama yaşına göre gayet güzel yapmışsın evladım. Aferin sana. Sağ ol babacım. Önceki evimiz topraktandı. Bu artık tahtadan olduğu için artık daha da sıcak tutar diye düşünüyorum. Oğlum ben arkadaşlara söz vermiştim. Videoda gidecektim. Şuradaki elmas portalına gideceğim, tamam mı? Tamam babacım. Sen televizyon falan izlersin. Evet arkadaşlar, şimdi şurada elmas portalına gideceğiz. Hadi bakalım. Ben de ilk defa gidiyorum. Şimdi gidelim bakalım. Ulan çok garip ya. Şehrin valla ortasına elmas portalı yapmışlar bizim zengin arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım lan, girsem mi bilmiyorum ki ya. Hadi bakalım gireceğim arkadaşlar. 3, 2, 1, hop. Hah, evet. Evet arkadaşlar geldim. Burası elmas dünyası portalı. Vay arkadaş. Şunlara bak ya, TNT var, bir dakika dur. Portalın yanındaki TNT'leri patlatmayacağım arkadaşlar. Çünkü bu sefer oğlum <laughs> portal kapanırsa ben burada kalırım. Gerçi burası da bayağı güzelmiş ha. Şimdi şunları patlatacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunlar patlayınca da kolay bir şekilde.
Eyvah lan lan, bunu hesaplamamıştım. Şuradakiler de Aa! Arkadaş <laughs> bir TNT patlattım. Diğer TNT de patladı. Diğer TNT de patladı. Vallahi en sonunda bana geldi arkadaş. Neyse şunları toplayın bakalım. Ula az kalsın ölüyordum ya. Direkt yüzüme geldi TNT. Her neyse. Şimdi şuradan hemen aşağı inelim bakalım. Şöyle ha. Vay arkadaş. Vallahi zaten zengindim. Daha da çok zengin oldum. Demek ki bizim zengin arkadaşlar buradan yapmışlar. Buradan toplamışlar elmasları. Sonra köyde harcamışlar. Gayet güzel ya. Vallahi hemen 45 tane elmas bloğum oldu arkadaşlar. Daha da oluyor yani böyle. Gayet güzel. Şimdi hemen şuradan çıkalım bakalım. Farklı TNT'ler patlatacağım. Ha. Lan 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 lan, bir dakika, dur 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 dur. Eyvah, kaç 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 kaç. Tamam. Gayet güzel. Ha. Oo. Aa. Lan. Oha. İçeri doğru biraz daha TNT varmış. Her neyse bayağı bir zengin oldum arkadaşlar. Şuna bakın ya. Vallahi TNT patladıkça elmas blokları dökülüyor. Mis gibi oluyor yemin ediyorum. Vallahi süper ya. Umarım da videomuzu sevmişsinizdir. Bir like tuşuna basarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Like atanın annesi ölümsüz olsun arkadaşlar. Amin diyorum. Hadi bakalım. Şimdi köyüme dönüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, serimizin yeni bölümlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız tek tuşa basarak YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu arada bu videoda like atan herkesin istediği her şey olsun arkadaşlar. Amin diyorum. Hadi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.